Hadi. Hayır.
Taş, makas.
Tamam. Başla.
Başla.
Bir, iki, üç.
2,
Keser. Bir, iki, üç.
2, 3.
Aynı.
Haydi.
Bir, iki, üç.
2, 3.
Sarar.
Kaç kaç?
Bir, bir.
Ben yeniyorum.
He?
Ben yeniyorum.
Öyle mi? Tamam. Bir, iki, üç. Keser. <laughs> Getir. Bir, iki, üç. Sarar. Bir, iki, üç. Kırar. Bir, iki. Aa, yine sen. Ama sen iki kere yaptın. Hile yapıyorsun.
Sen de makasla iki kere yaptın.
E tamam. Hadi o zaman. Bir, iki, üç. Ya sallamıyorsun hiç. Böyle duruyor. <laughs> Bir, iki, üç. Yine hep taş yaptın. Hadi. Bir, iki, üç. Kağıt aynı. Bir, iki, üç. Kağıt. Zarar.
Ya.
Gel. Bir, iki, üç. Keser.
Ya.
<laughs> Bir, iki, üç. Ne?
Yendim.
Tamam, sen kazandın. Başka oynayalım mı?
Aha. Ne oynuyorum?
Ne oynayalım? Kavurmalı oynayalım. He?
Hayır. Hayır.